Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir gitar dersiyle beraber yine tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere gündemde herkesin dinlediği ve birkaç ay önce çıkan İkilem'in Kaybolurum Gülüşünde parçasının gitar dersini anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce şöyle kısa bir sohbet edelim. Arkadaşlar yaklaşık bir hafta 10 gündür YouTube'a video yükleyemiyorum. Bunun sebebi iş yoğunluğu. İşte beni takip eden arkadaşlar bilir, yakın zamanda bir bebeğimiz dünyaya gelecek. O yüzden onun telaşı, işte böyle doğum yaklaştıkça biraz eşimin sorunları artıyor. Yani hamilelik dolayısıyla. Yani şu ana kadar bir sıkıntımız yok çok şükür. Bir maşallahınızı alırız. İşte böyle hepsi üst üste gelince video çekmeye fırsat kalmadı. Ben de hemen fırsatını bulmuşken sizlerle yeni bir video paylaşayım dedim. Arkadaşlar parçayı hem orijinal tonunda hem de kolaylaştırılmış haliyle size anlatacağım. Önce orijinal tonunda çalacağız. Daha sonra kolay versiyonuna geçeceğiz. Orijinal tonunda çalışırsanız müziği arkadan açıp üstüne gitarla çalabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj. Hem böyle ritim kaçırmazsınız ya da nerede nasıl girmeniz gerektiğini daha iyi anlarsınız. Ama kolaylaştırılmış haliyle çaldığınız zaman sesler, yani akorlar uyuşmayacaktır ve kulağınıza güzel gelmeyecektir. O yüzden kolaylaştırılmış haliyle altyapıdan açıp aynı anda çalamazsınız. Siz önce orijinal tonunda deneyin. Eğer çalamazsanız kolaylaştırılmış haliyle çalabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya bir beğeni bırakırsanız da çok memnun olurum. Evet, şimdi derse geçelim. Arkadaşlar parçada hem arpej hem ritim kullanacağız. Orijinal tonda toplamda 3 tane akor kullanacağız. Şimdi kullanacağımız akorları inceleyelim. CM akoru kullanacağız. Do minör akoru. 3. perdeye bare basıyoruz. İkinci parmağımız hemen şurada 4. perde, ikinci tel. Üçüncü parmağımız hemen 5. perde, alttan 4. tel. Dördüncü parmağımız da hemen onun altında. CM do minör akoru. GM akoru var. Sol minör akoru yani. Üçüncü parmağı bareden hiç kaldırmıyoruz. Pardon, birinci parmağımızı üçüncü perdedeki bareden kaldırmıyoruz. Üçüncü parmağımızı en üst telin bir altına, şuraya beşinci perdeye. Dördüncü parmağı da hemen hemen onun altına koyuyoruz. İkinci parmağımızı birinci parmağın üstüne şu şekilde yaslayabiliriz. GM akoru. Şimdi bu GM pozisyonunu hiç bozmadan iki perde sol tarafa, yani size göre sağ oluyor. Şu şekilde kaydırıyorum. Bu da FM akoru arkadaşlar. Fa minör. Yani fa minör, sol minör ve do minör akoru var. Arkadaşlar şimdi parçada kullanacağımız arpeje geçelim. Arpej şu şekilde. P, I, M, A'yı aynı anda çekiyoruz.
P, I, M, A, ardından I, M, A, sonra yine P, I, M, A'yı aynı anda çekiyoruz. Şöyle akorlar üstünde göstereyim. Tam tam tam. Giriş kısmında bu şekilde arkadaşlar. Tam tam tam. P, I, M, A, I, M, A, P, I, M, A. Pam pam pam. Önce P, I, M, A'yı aynı anda çekiyoruz. Şu şekilde. Sonra ardından I, M, A. Sonra yine P, I, M, A. Tam tam tam. Tam tam tam. Şimdi kullanacağımız ritme geçelim. Ankara Gelibolu ritmini kullanacağız arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız bu ritmi biliyorlardır. Daha önceki ders videolarında anlatmıştım. Bilmeyen arkadaşlar için tekrar geçelim. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş gösterelim. Vur, vur, çek, kapat, çek, vur, çek. Ankara. Ankara Gelibolu. Arkadaşlar kapatma yaparken baş parmağımızın şu sol kenar kısmıyla şu şekilde tellere hem vurup ardından bu baş parmağımızla susturuyoruz. Ankara Gelibolu. Ankara. Şimdi ikiye bölelim. Ankara kısmına bakalım. Ankara, sonra Gelibolu. Ok yönleri olarak söylüyorum. Vur, vur, çek, kapat, çek, vur, çek. Vur, vur, çek, kapat, çek, vur, çek. Şimdi hazırsanız parçayı baştan sona beraber birlikte alalım arkadaşlar. Geçiyor gündüz gece bir bir takvimlerden. Tutamam zamanı kayar teker teker elimden. Devam ediyorum. Alıyorsun insanın aklını başından. Kaybolurum gülüşünde en güzelinden. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Ah sordum bir bilene, dedi yok gibi çare. Öylece kaldım, düştüm yine derde. Burası arpejli kısmıydı arkadaşlar. Şimdi tekrar alıyorum burayı. Geçiyor gündüz gece bir bir takvimlerden.
Tutamam zamanı kayar teker teker elimden. Alıyorsun insanın aklını başından. Kaybolurum gülüşünde en güzelinden. Ah sordum bir bilene, dedi yok gibi çare. Öylece kaldım, düştüm yine derde. Burası arpejli kısmı arkadaşlar. Arpejli ve ritimli kısmı ayrı ayrı çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü baştan sona hepsini halletmek biraz zor olabilir. Şimdi ritimli kısma bakalım. Gelsen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden, bulsan bir yolunu ah içimde külleri sönmeden. Yaklaş yanıma otur çekinme, seyrine bırakırsam. Geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara önümüzde. Arkadaşlar parça biraz dik olduğu için beni zorladı. Tekrar çalıyorum. Yani giriş kısmında biraz pesten almıştım ama nakarat kısmı dik olduğu için biraz zorlayabilir. Siz eğer dikten söyleyemezseniz pesten alabilirsiniz. Şimdi pesten alıyorum. Gelsen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden, bulsan bir yolunu ah içimde külleri sönmeden. Yaklaş yanıma otur çekinme, seyrine bırakırsam. Geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara önümüzde. Arkadaşlar şimdi parçayı kolaylaştırılmış haliyle çalalım. Parçada kullanacağımız ritim ve arpej aynı. Sadece akorları değiştireceğiz. Kullanacağımız akorlar EM akoru, Mi minör, AM akoru, La minör, DM akoru, Re minör. Hazırsanız şimdi baştan sona beraber çalmayı deneyelim. Geçiyor gündüz gece bir bir takvimlerden, tutamam zamanı kayar teker teker elimden. Alıyorsun insanın aklını başından, kaybolurum gülüşünde en güzelinden. Ah sordum bir Dedi yok gibi çare. Öyleyse kaldı, düştüm yine derde. Arkadaşlar öylece olacaktı orası. Şimdi arpej kısmını tekrar alıyorum. Geçiyor gündüz gece bir bir takvimlerden. Tutamam zamanı kayar teker teker elimden. Alıyorsun insanın aklını başından. Kaybolurum gülüşünde en güzelinden. Ah sordum bir bilene, dedi yok ki bir çare. Öylece kaldı, düştüm yine derde. Burası arpej kısmı. Şimdi ritim kısmına geçelim. Gelsen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden, bulsam bir yolunu ah içimde külleri sönmeden. Yaklaş yanıma otur çekinme seyrine bırakırsan. Geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara önümüzde. Tekrar. Gelsen bu gece biraz geçince kimseye söylemeden, bulsan bir yolunu ah içimde külleri sönmeden. Yaklaş yanıma otur çekinme seyrine bırakırsan. Geçiyor bak yıldızlar bir bir manzara önümüzde. Arkadaşlar parça gördüğünüz gibi bu şekilde orijinal ve kolaylaştırılmış haliyle çaldık. Sizlere tavsiyem önce parçayı orijinal tonunda yani bareli akorlarla denemeniz. Eğer yapamazsanız kolaylaştırılmış haliyle çalmanızı tavsiye ederim. Sizler de çekmemi istediğiniz ders videosunu hemen aşağıdan yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız ve bu tarz gitar dersi videolarından haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.